Merhaba arkadaşlar. Şu an bugün dokuz bin kupa olmaya çalışıyoruz. Bugün bu yani bu son maçımız, eğer bu maçı kazanırsak dokuz bin kupa oluyor. Ve kaybettik. Aman ne güzel. Bu arada arkadaşlar yanımda Pamir var. O neyse ki bir kupa kaybettim. Eğer bu maçı kazanırsak, bu eğer, eğer bu maçı kazanırsak dokuz bin kupamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, o da sta, e, Star Drop'lar almak için şey. Evet arkadaşlar, benim e, benim değil daha doğrusu Pamir'in arkadaşı şeyden Star Drop'tan e, Hyper Hypercharge skin'i olan şeytan Mortis'i çıkarmış. Nasıl becerdi acaba? Çok merak. Adam da Mortis değil, ne şans. Oğlum ama zaten sen Mortis'i bayağı da seviyorsun. Ve arkadaşlar dokuz bin kupayız. Ve artık otuz bin ne alaka? Sıradaki amaç on bin kupa olmak arkadaşlar. Bekle lan. Videonun sonunda da en sevdiğim savaşçıyı yapacağım.
Loyalty and duty 超潘德。
Bye. Bye.